Kıymetli takipçilerimiz, Gündemde Neler Var kanalından hepinize merhabalar. Yeni ve son dakika bir haberle karşınızdayız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanala abone olmayı, önerimizin açılması için videomuza nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli dostlar, Suriye'nin başkenti Şam'ın güneyindeki sanayi bölgesinde büyük bir yangın çıktı. Suriye'nin başkenti Şam'ın güneyindeki sanayi bölgesinde henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Yangın sonucu Şam semaları siyah dumanlara kaplandı. Suriye medyasına yansıyan haberlerde başkent Şam'ın güneyindeki sanayi bölgesinde bir yangın çıktığını belirterek itfaiye ekiplerinin yangını söndürmek için çalıştığı ifade edildi. Yangının sanayi bölgesinde bir yakıt tankından çıktığı aktarıldı. Yangında can ve mal kaybı olup olmadığına ilişkinse henüz bilgi verilmedi. Değerli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir dahaki haberimizde buluşmak ümidiyle hoşça kalın.